Merhabalar. Bu videoda finansal işlemler bölümünü tanıtacağım. Finansal işlemler bölümü tahsilatlar ve iadeler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Tahsilatlar kısmında o hafta içerisinde yaptığınız satışları, satışlardan dolayı oluşan kargo veya komisyon kesintilerini ve o hafta içerisinde banka hesabınıza gönderilecek net bakiyenizi görüntüleyebilirsiniz. Aşağıdaki tarafta hangi sipariş için ne kadarlık bir tahsilat tutarı elde edeceğinizi de görüntüleyebilirsiniz. İadeler kısmı ise iadede olan siparişleriniz için ödeme iadesi oluşturduğunuz ekrandır. Öncelikle sipariş yönetimi kısmında iade statüsüne çektiğiniz siparişlerinizin ödemelerini de iade etmek için buradan yeni iade oluştur butonuna tıklıyoruz. Para iadesi yapmak istediğimiz siparişi seçiyoruz. Ve siparişin ne kadarlık bir kısmını iade edeceksek onun TL olarak cinsini buraya yazıyoruz. Dilersek müşteriye bilgi vermek için buraya ufak bir not da ekleyebiliriz. Kaydet butonuna tıkladıktan sonra para iadesi gerçekleşiyor ve müşterinize belirttiğiniz tutar aynı gün içerisinde iade ediliyor.